Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza.
Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün Toca Life'daki Wednesday ve Enid'in karakterlerini giydirme etkinliği yapacağız arkadaşlar.
Benimki Enid.
Ben Wednesday'i seçtim. Arkadaşlar video öncesinde biz bu A dört kağıdını bantladık. Yani şu an yapmak isteyen arkadaşlarımız için çıktımızı aldık. Üzerine bantımızı yapıştırdık ve şimdi bunları tek tek keseceğiz.
Böyle.
Sonra da evinin içerisine yerleştireceğiz.
Arkadaşlar benimki biraz fazla annemin.
Eylül'ün karakterleri biraz daha fazla arkadaşlar.
Çünkü renkli.
Benimki siyah beyaz, biraz iç karartıcı ama yapacak bir şey yok. Başlayalım mı Eylül?
Hadi.
Başlıyoruz. Ben önce odasını keseceğim Wednesday'in. Eylül de Enid'in odasını kesecek. Şöyle bakın, odası çok renkli, çok tatlı.
Ve çok güzel.
Harika, başlıyoruz o zaman. Hazır, zaten bantlamıştık. Sonra da nasıl yapılacağını size göstereceğim. Wednesday'in şöyle göstereyim, odasını kestim. Benim parçalarım daha az Eylül'e göre. O yüzden benimkisi çabuk biter herhalde. Değil mi Eylül?
Evet.
Şimdi Toca Life'daki Wednesday karakterimi kesiyorum. Birkaç saçım var, birkaç elbisem var, bir kapım var, dolabımın kapısı ve bir uyku bandım var. Enid'in malzemeleri. Evet, Enid karakteri var, saçlar var, Enid'in bir sürü renkli renkli kıyafetleri var. Biliyorsunuz Enid'in odası süslü olduğu için ve bir sürü de süsleri var.
Enid.
Eylül Enid'i seçti. Bana da Wednesday kaldı.
Enid'in odası bitti. Çok güzel, rengarenk.
Şimdi, şimdi karakterlerine mi başlıyorsun?
Şimdi karakterime başlayacağım.
Hadi bakalım o zaman. Ben saçından başladım. İki tane, üç tane saçım var. Wednesday izlediniz mi arkadaşlar? Yani bazı yaş grubuna uygun değil ama.
Arkadaşlar ben de e, Enid'in videosundan başladım.
Güzel bir etkinlik oldu değil mi Eylül?
Aynen.
Zevkli. Çok zevkli arkadaşlar. Kesinlikle siz de yapın. Hatırlıyorsanız bir bundan bayağı bir önceki videomuzda da Wednesday'den squishy yapmıştık.
Aynen.
Onu da izleyin lütfen. Çok güzel olmuştu squish'imiz de.
Ve beğeni gelsin onda bayağı.
Ve like lütfen. Kendi squish'imizi kendimiz yapmıştık. Öyle güzel oldu ki hala sağlam, biliyor musunuz? Kaç ay oldu onu yapalı?
Hatta arkadaşlar e, daha çok beğeni gelirse yine yapacağız.
Yardım istiyor musun Eylül?
Gerek yok.
Benimki bittikten sonra senin bazı figürlerini kesebilirim.
Evet. Arkadaşlar Wednesday kel burada görüyorsunuz. Şimdi ona peruk geçireceğim ben. Hangi saçı koyacağımı bilmiyorum şu an.
Benimki de kel.
Evet. Bakın. Wednesday'im bitti. Bir tane saçı bitti. Devam ediyorum. Diğer saçlarını kesiyorum. Şimdi bu partideki saçı. Partide bir saç yapmıştı Wednesday. İzleyenler varsa aranızdan bilir.
Anne ben biliyorum.
Biliyor musun?
Hangi saç biliyor musun bu?
Bu. Hı.
Kıyafeti de buydu.
Kıyafeti de buydu. Evet. Bakın Eylül de biliyor. O şarkıyı seviyor Eylül.
Aynen şarkısını da görüyorum.
Şarkının klibini.
Daha, daha yaşıma uygun olmadığı için izlemedim.
Evet. Aynen öyle. Eylül de bitirdi.
Ee,
Şimdi ne oldu?
şimdi saçını
Evet, benim ikinci saçım da bitti.
niye hızlısın? Arkadaşlar şimdi saçındayım ben. Saçını kesiyorum. Benimkinin kıyafetleri çok güzelmiş.
Evet, ben de çok sevdim. Renkli renkli. İçim açıldı vallahi. Wednesday'den benim içim karardı şu an.
<laughs>
Neyse, Allah'tan az kıyafeti. Wednesday çok siyah giyindiği için hep çeşit de az. Evet, puantiyeli elbiseyi de kestim. Benim işim bittikten sonra
Tamam. Arkadaşlar saçını da yapsam çok güzel şöyle.
çok tatlı. Evet, son dolabının kapısını kesiyorum. Eylül'ü izlerken siz ben bunları kestim. Ve son parçam kaldı. Onu da kesiyorum. Uyku bandı. Evet, şimdi Eylül'e destek oluyorum biraz arkadaşlar. Eylül'ün Enid karakterlerine yardım ediyorum. Çünkü Eylül'ün çok fazla kıyafeti, aksesuar var. O yüzden başlıyorum ben. Evet, böyle minik minik bantlar hazırlıyorum. Hepsinin arkasına yerleştirip buraya yapıştıracağız. Evet Eylül, bitiyor mu? Son, son mu kaldı?
Bir tane.
Ay, hadi bakalım.
Yok iki taneymiş. O zor biraz. Diş macunu var.
Hmm, yerleştireceksin. Banyosu var mı onun ki orada?
Banyosu yok ama
Neyse. Bir yere masasının üstüne falan koyarsın. Her şeyi de koymak zorunda değilsin tabii.
evet.
Evet, bu da bitti.
Bu da bitti. Evet arkadaşlar benim eşyalarım da bitti.
Ben küçük. Evet, şimdi Eylül, ben sana hazırlıyorum böyle minik minik bantlar. Sen başla odayı süslemeye.
Tamam ben ilk Enid'imi şöyle
Nereye koyayım?
Arkasına bantı yapıştırdım arkadaşlar. Şimdi Enid'imi buraya koydum.
<laughs> Çok güzel. Yatağa yatırdı Eylül.
Ama ilk bir saçını şey yapacağım. Bant yapalım. Şurada kaldı.
Tamam. Sen koy yatağa. Yatağın üzerinden saçını da yaparsın. Al bakalım. Saçını hangi saçını kullanacaksın?
Ben şunu kullanacağım arkadaşlar. Arkasına yine yapıştırıyorum şöyle. Yok, şöyle yapıştıracağım. Arkadaşlar şimdi Enid'in saçını yapıştırdım.
Ya çok güzel oldu.
Çok güzel.
Al bakalım. Şimdi ne yapalım? Kıyafet giydirelim Enid'e bence.
Bence de.
Hangi kıyafetini giydireceksin?
Şunu.
Enid'in meşhur kazağı.
Bir şey.
Uzunlamasına yap istersen bantı. Uzun.
Yok ya, ben şunu giydireyim.
Ay bence de o da çok güzel Eylül.
Güzel.
Evet, Enid'in kıyafetini de giydirdik arkadaşlar.
Çok güzel.
Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Ayakkabı.
Hayır, ayakkabı değil de. Ha, tamam, ayakkabıyı yapalım.
Ben şuradaki ayakkabılarımı.
Sonra şey yapalım Eylül. Şu dolabı ya. Dolabına eşyalarını yerleştirelim, elbiselerini.
Ben de onu düşünmüştüm zaten.
Hangi ayakkabıyı istiyorsun?
Şunları.
Tamam. Al sen bunu.
Allah'ım ne kadar minik.
Çok minik. Almak çok zor. Evet. Bir ayağını ben yapıştırıyorum. Gerçekten bunun takımıymış.
Evet arkadaşlar şuraya.
Oraya mı koyduk?
Oraya.
Pufunu nereye koyuyorsun?
Pufunu aynen.
Oraya. Ben koyayım. Şöyle köşeye koyalım mı Eylül'cüm? Görünsün. Şöyle koyalım. Heh.
Arkadaşlar şimdi yastığını ben şuraya koyacağım. Um,
Eylül biz pufu buraya koyduk ama bak buraya bu sandalye de varmış.
yok bu sandalye.
İstersen kullanmaya da bilirsin.
He.
Sen bilirsin.
Nasıl bir sandalye? Çünkü çok şey var. Ya da şu üstte şöyle koyabilirim.
He, üstte raflar varmış.
Üstte raflar var.
Elbiselerini dolabına koy. Çok zevkli, çok eğlenceli. Gerçekten ben çok keyif aldım Eylül, sen?
Ben de.
Unicorn'u var. Onu kullanmak istiyor musun?
Bu okul kıyafeti arkadaşlar.
Evet, doğru. Böyle bir unicorn var.
Ama bu biraz minik oldu. Biraz daha büyük oldu.
Tamam, al bunu koy.
Çünkü
Ben orada sana bant yapayım.
yeni karnında şu araya koydum. Tamam.
Şimdi masasına kitaplarını, defterlerini koyalım. Ben bir tane defterini koydum buraya.
Cupcake'i şöyle.
Deniz kabuğunu da koyalım. Böyle dekor olarak yere koyalım mı?
Hayır.
Peki.
Ben deniz kabuğunu şöyle.
Rafa da koyabilirsin istersen.
Kaldı şimdi.
Şimdi şunu istiyorum.
O ne Eylül? Not defteri mi?
Aa, şöyle duvarda şey. Duvarda asılı kağıtlar oluyor ya.
Hmm.
Onlardan. Ay her yerde oldu arkadaşlar.
Evet, iki çift ayakkabı var. Şöyle şuraya koyalım mı?
Hmm, bu bence suluk. Suluğunu şöyle. Kitabını şuradan alabilir miyim? Şu suluğunu şuraya koyalım.
Tamam.
Şunu biraz şuraya koyalım. Kitabını da buraya. Tamam.
Evet.
Hmm.
Sanki burası bir boş kaldı gibi. Bence sandalyeyi şöyle koyalım. Boş kaldı bu köşe. Aynen böyle kalsın. Kıyafetini giyerken değiştirir.
Hey, kıyafetini giyerken o sıra. Yani.
Arkadaşlar Eylül'ün, Enid'in odası bitti neredeyse.
Tamam. Hı, şey çıkmış.
Güzel oldu. Vallahi harika oldu.
Ee, şurada süsü var. Şunu buraya koydum.
Çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar.
Şunu kullanacak mısın?
Yok, hesap makinesine yer kalmadı masada. O yüzden
Bir saçını değiştirelim mi Eylül? Hadi bir değiştirelim bir kere. Bakın arkadaşlar, kolay olduğunu görmenizi istiyorum. Böyle Eylül istediği zaman istediği her şeyin yerini değiştirebilecek.
çok güzel.
Pufunu alacak, buraya koyacak mesela. Çok zevkli bir oyun oldu. Şimdi Wednesday'e geçiyoruz. Hadi gel bakalım Eylül. Benim karakterimin.
Arkadaşlar benim benimkileri şuraya koyalım ben.
Evet, Wednesday'i de yapalım. Enid'den sonra gerçekten Wednesday'in odası çok sıkıcı değil mi? Evet arkadaşlar, bu bizim dolabımızın kapağı.
Tamam, sen şöyle koy.
Dolabımızın kapağını böyle yapıyoruz. Gördünüz. Şimdi buraya kıyafet.
Ben anneme öyle bir fikir verdim.
Evet, Eylül verdi fikri. Şimdi kıyafetlerini yapacağız. Önce kıyafetlerini bir dolaba yerleştirelim. Bir tane kıyafetim var. Bunu dolabına koyuyorum arkadaşlar. Bir. Bir tanesini de giydireceğim. Wednesday'e kıyafetli olsun. Ben bu puantiyeliği giydirmek istiyorum. Ve giydir. Aa, ayakkabıları varmış benimkinin. Elbise ayakkabılıymış. <laughs> Gördünüz.
Şunu takalım mı?
Olur. Saç olarak Eylül bunu kullanmamı istedi. Pek görünmedi yüzü. Nasıl olacak? Şöyle yapalım.
Anne.
<laughs> Biraz saçı büyük. Şu saç bence uymadı Eylül. Ne diyorsun?
Bence de.
Çok kötü oldu. Bu saç daha iyi oldu. <laughs> Bu saçı dolaba koyuyoruz. Şurada kalsın. Bu saçı da buraya koyuyorum şimdilik.
Arkadaşlar bence bunu bunu şuraya koyalım.
Bence onu gözüne takacağım ben şimdi.
Yatağın
Uyusun.
yatağın üstüne sonra da koyalım bence.
Tamam, olur. Şimdi Wednesday'i Yatağına yatırıyorum Wednesday'cim, uyu.
Bakalım nasıl olacak.
Gözünü de kapat.
Böyle alınca güzel olmuş.
Ver bakalım.
Benimkinin uyku bandı yok ya.
Evet, senin ama bir sürü de şey vardı Eylül. Evet arkadaşlar.
Uyku bandını unutmuşlar.
Wednesday'i yatağına yatırdık. Kıyafetlerini, peruklarını dolabına koydum.
Dünün arkadan geliyor.
<laughs> Evet, Enid de bu şekilde oldu.
Arkadaşlar yani bu suluğu yapmasalarmış, hesap makinesini yapmasalarmış, yani göz bandını yapsalarmış daha çok hoşuma giderdi. Wednesday.
Ama yine güzel oldu. Arkadaşlar beğendiyseniz yorumlara yazınız lütfen. Yorumlarınız çok değerli bizim için. Beğenilerinizi de bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Hoşçakalın.